Daha iyi bir uyku için bazı etkili ipuçları paylaşmak istiyorum. Öncelikle, her gün aynı saatte uyuyup uyanmaya çalışmak çok önemli. Vücudun biyolojik saati düzenli olduğunda daha enerjik hissedersin. Yatmadan önce ekranlardan uzak durmak da şart, mavi ışık uykuya dalmayı zorlaştırıyor. Rahatlatıcı bir akşam rutini oluşturmak, örneğin bir duş almak ya da kitap okumak, uykuya geçişi kolaylaştırır. Odanın karanlık ve serin olması, rahat bir yatak ve kaliteli bir yastıkta uyku kaliteni artırır. Ağır yiyeceklerden kaçınmak, mideyi yormamak için önemli, hafif bir atıştırmalık ya da bitki çayı tercih edebilirsin. Son olarak, gün içinde hareket etmek, yürüyüş yapmak gece daha rahat uyumana yardımcı olur. Ancak uyumadan hemen önce yoğun egzersiz yapmaktan kaçınmalısın. Bu ipuçlarıyla daha iyi bir uyku seni bekliyor.